Kalbimde hasretin hissettim, yorgunluğun ise bir çare. Bir nefes kadar yakın mıdır sana, umut dolu gözlerimle? Gülmeye gecede gözyaşlarım sileceğim. Bir yalnızlığı hayalimdeki varlığın, sensizliğin sakin ölümdür. Artık seni seninle sevmek istiyorum. Seni seviyorum göz bebeğim. Bekle benim göz bebeğim, bekle. Artık seninle ağlamaya, artık seninle gülmeyi, artık seninle hayal kurmayı, artık seninle yaşamayı istiyorum. Seni çok çok seviyorum. Göz bebeğim.